Aynen öyle, doğru söylüyor. Güneşli havada şemsiye tutarlar, yağmurlu havada da adamın ee, yani böyle. Şimdi bankacıdan arkadaşlar şunu net olarak söyleyebilirim. Ayıdan post, bankacıdan dost olmaz. Allah muhafaza düşmeye görmeyin. Bak bir kere sendelediğiniz anda bütün dostlukları biter. Aynı şey gibi ya. Bir başka resmi bir şeyle ilgili örnek verecektim, vermeyeceğim. Şimdi olur tak ondan sonra hop gitmeyelim şimdi durduk yere. Efendim bankacıyla dostluğunuz şöyle olabilir. Alışveriş yapmazsınız, dostunuzdur. Mesela benim amcamın oğlu, o da özel bir bankada memur. Hiçbir şekilde banka işlemim olmadığı için aramız çok iyi. Ama biliyorum ki onunla bankamda bir ilişkiye girerse, hani firma olarak, şahıs olarak, işte abicim benim şöyle bir ihtiyacım var desem, bak yemin ediyorum, aha şahitler var burada, İzleyicilerle beraber yapıyoruz programı ya. İzleyiciler ihtiyacı. Size yemin ediyorum var ya, bir ağlar, cebimdeki parayı da veresin gelir, bankaya hediye edesin gelir. Bankaya gidiyoruz, örnek veriyorum. Ya diyoruz bizim işte bir yatırım yapacağız, krediye ihtiyacımız var. O da diyor ki siz biraz diyor para gönderin bize. Ee, e bir hareket olsun. Evet. Sonra diyor bakarız. Lan gerizekalı. Benim cebimde param olsa zaten sana niye geleyim ben? Hımbıl. Ben sana para yatıracak olduktan sonra niye gelip senden kredi isteyeyim? Ben durduk yere bir şey mi battı kazıkta faiz ödeyeyim sana durduk yere? Yok. İşte bankacı mantığı bu. Yani mantıksız. Bir ara gene öyle bir şey olmuştu sağ olsun. Ee, şu an o, o bankadan ayrıldı artık. O özel bir firmada ya da başka bir firmada. Halil kardeşimiz bir markanın müdürüydü. Aşağı yukarı altı yedi sene önceden bahsediyorum. Dedim ki Halil Bey böyle böyle ilk tanıştırdılar bizi. Hamdi kardeşim tanıştırdı. Dedim böyle böyle bir durum var, paraya ihtiyacımız var dedim. Bir, biraz büyümek istiyoruz dedim. Şöyle şöyle böyle. Dedi abi dedi, tabii dedi, ne demek dedi, elimize ne geliyorsa dedi, bir hesap ekstralarını alalım, işte bilançoları alalım. Aldı. Abi dedi zarar gözüküyorsunuz dedi. Dedim sana ne? Firmaya ortak mı olacaksın dedim ya arkadaşım. Sonuçta senden ben dedim kredi istiyorum. Abi dedi işte çok şey olmadığı için dedi hani şey gözüküyor sanki hani kasanızda para yok gibi. E yok dedim zaten. Yok ki dedim buraya geldim. Param varsa dedim ben buraya niye geleyim dedim. Sen dedim deli misin ya? Abi dedi çok açık sözlüsün dedi. Ya açık sözlüğe gerek yok. Bankaya bir adam neden gider? Paraya ihtiyacı vardır gider. Bankada parayı verir. Bu adam da borcunu öder. Bu bitti. Çok basit. Al gülüm ver gülüm. Al gülüm ver gülüm. Bu vermiyor. Bana diyor para getir. Al aha sana para. Al. Al. Aldın mı? Bak ya.
Bu kamerayı ben hep eski es geçiyorum ya. Buradan gösteriyor. A, a, hacı ayıp vallahi ya. Bir daha yapmayacağım. Oha buradan. Al göster hadi. Hadi göster. Yok öyle bir paraya. Hem Allah Allah. Allah Allah. Milletten habire para istiyorlar. Olacak iş değil arkadaşlar. Yani banka işi sıkıntılı iş. Ha onu diyordum. Abi dedi sen banka işte faiz haram diyorsun ama aslında diyor öyle bir şey değil bu işte diyor. Şöyle diyor böyle diyor. İşte e, memleket insanların parası değerli. Ya dedim hacı bak bana anlatma. Ben hiçbir iş yapmayacağım. Oturacağım. Örnek veriyorum rakamları. yüz bin lira para var. Gideceğim sana getireceğim o yüz bin lirayı. Sen bana her ay iki bin beş yüz lira vereceksin. Doğru mu? Doğru abi. E bu para şimdi helal mi? Sen o iki bin beş yüz lirayı bana vermek için kaç kişinin canını yakacaksın? Faiz haram. Ben gerisini bilmem. İster kızın ister kızmayın. Net. Bitti. Konu kapanmıştır.